Selamünaleyküm. Güzel insanlar, hepinizi aziz İstanbul'dan, İstanbul'umuzun kalbi Eyüp Sultan'dan, Ebu Ayyub el Ensari Hazretleri'nin beldesinden saygıyla selamlıyorum. İngiltere'den Hatay'a depremzede kardeşlerimize gönül köprüsü oluşturuldu. Tırımız doldu, yola çıkıyor. Bu tır içerisinde 5 katlı Kur'an kursumuzun fiziki ihtiyaçlarını giderici malzemeler var. Sırasından dolabına, tahtasından vesaire ihtiyaçlarına kadar var. Burada Eyüp Sultan Müftülüğümüzün koordinasyonunda muhterem müftümüz Basri Bektaş hocamızın yönetiminde bu işi gerçekleştiriyoruz. Tabii bu işi bir anlamlı kılan da İngiltere'den bu işe uzanan gönül köprüsüdür. Luton'daki gönül ehli güzel insanlara sonsuz teşekkür ediyoruz. Buradaki depremzede yetim yavrularımız başta olmak üzere oradaki depremzede kardeşlerimizin Kur'an eğitimini alacağı bu müesseseye katkılarından dolayı ben Luton Türk toplumuna, Türk toplumu lideri Atilla Üstün Başkanımıza, yönetimine, gençlik kollarına, kadın kollarına, hayırsever Müslümanlara sonsuz teşekkür ediyorum. Emanetleriniz yola çıktı, şu anda hareket halinde. İnşallah biz de intikal ediyoruz. Yerinde, binada tefrişini yerleştirilmiş bir şekilde size tekrar göstereceğiz. Kısa zaman sonra da orada okuyan yetim hafızları, depremzede öğrencileri de sizlere göstermiş olacağız. Rabbim hepinizden razı olsun. Bu çerçevede bize rehberlik eden Eyüp Sultan Müftümüze, Eyüp Sultanımızın hayırsever ve hamiyetperver insanlarına, İngiltere'den buraya elini uzatan, gönül köprüsü kuran Luton Türk toplumuna, Luton Türk toplumu liderine ve yönetimine sonsuz teşekkürler. Rabbim hepinizden razı olsun. Ne diyorduk? Normale dönene kadar durmak yok. Teyakkuz halindeyiz, ayaktayız. Çalışmalar devam ediyor. İnşallah durmayacağız. Devletimizle birlikte yaraları sarmaya devam edeceğiz. Hepinize aziz İstanbul'dan çok selamlar. Hayırlı günler diliyorum.